Sarı kırmızı gönlümde taç, aslan geliyor duramaz maç. Beş kez zirvede biz, her zafer bir ömre bediz. Beş yıldızlı gururla yazarız tarihe altınla. Cimbomla coşar her meydan, şampiyon Galatasaray'dan. Ali Sami'nin izinde biz, kupa bizim mezeridiz. Kadıköy'de sustu sesler, şampiyonluk bize düşer. Beş yıldızlı gururla yazarız tarihe altınla. Cimbomla coşar her meydan, şampiyon Galatasaray'dan. Yine yandı meşaleler, sokağa döküldü sevenler. Bu aşk sönmez, bu sevda bitmez, Galatasaray hep yürekten gelir. Beş yıldızlı şanlı arma, zaferler hep bizimle daima. Cimbomla coşar her meydan, şampiyon Galatasaray'dan. Sarı kırmızı gönlümde taç, aslan geliyor duramaz maç. Beş kez zirvede biz, her zafer bir ömre bediz. Beş yıldızlı gururla yazarız tarihe altınla. Cimbomla coşar her meydan, şampiyon Galatasaray'dan. Ali Sami'nin izinde biz, kupa bizim mezeridiz. Kadıköy'de sustu sesler, şampiyonluk bize düşer. Beş yıldızlı gururla yazarız tarihe altınla. Cimbomla coşar her meydan, şampiyon Galatasaray'dan. Yine yandı meşaleler, sokağa döküldü sevenler. Bu aşk sönmez, bu sevda bitmez, Galatasaray hep yürekten gelir. Beş yıldızlı şanlı arma, zaferler hep bizimle daima. Cimbomla coşar her meydan, şampiyon Galatasaray'dan.